Şimdi erkekler geçsin bu videoyu. Sadece kızlar kalsın. Erkekleri üzmeyin ya. Hani biz çok sevebiliyoruz ya. Onlar da çok sevebiliyor. Biz çok üzülüyoruz ya. Onlar da çok üzülüyor. Sadece aramızdaki fark ne biliyor musunuz? Biz dışımıza vurabiliyoruz ama onlar sadece içinde yaşıyor. Bari siz üzmeyin ya. Onların da kalbi var. <laughs> Erkeklerin oluşu zaten yanlış hata her türlüsü. Ya öyle düşünüyorum bir sebebi olduğunda ya aslında var ama yani komple ya olmasalar olmasınlar erkekler olmaz. Alo Mahmut, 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 целую брата Все, что сучка надо, что надо Все текут от варок, тачек, пачек, бабаш, бабаш Плохо, сколько стоит, главное, что скажу Это супер больше денег, много денег не будет Моя жизнь держу Oha ne diyor Çek ne diyor ya Böyle bir şey olabilir mi ya